Herkese selamlar sevgili dostlar. İstanbul'dan herkese sevgiler saygılar diliyorum. 12 Kasım Çarşamba günü 10 koşulu İstanbul programı ile tekrardan sizler ile birlikteyiz. Tahminlerimize geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olalım. Beğeni butonuna basarsanız bize destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyoruz. Geçelim 10 koşulu İstanbul tahminlerimize. Birinci koşu saat 1.30'da başlayacak. 3 yaşlı İngilizler 1400 metre çim piste çıkacaklar. 2 yarışını üst üste kazanan, son koşusunda sentetikte 4. kalan, yarın çim pistte yine farklı koşacak. 4 numaralı Safkan Dehlin favori atımızdır. Son viraj dönüldükten sonra Torpil ile başa baş mücadele veren ama geçemeyip içerideki Özgür abiye son anda ikinciliği kaptırarak yakın ara üçüncü olan 1 numaralı Safkan Arizona River ciddi rakibidir. Daha sonra 2 numaralı Safkan'ı kuponlarımıza yazıp burayı 4-1-2 şeklinde değerlendirdim. Geçelim sıradaki koşuya. İkinci koşu saat 2'de başlayacak. 3 yaşlı Araplar 1600 metre çim piste çıkacaklar. Dış kulvardan son 50'de güçlü sprintiyle gelerek üçüncülüğü kurtaran 1 numaralı Safkan Gürhansade bu yarışında kesinlikle ihmale gelmeyecek. Güçte olup favori atımız olmuştur. Orta kulvardan temposunu yükselterek gelip düzlükten sonra ön grupta mücadele veren 4 numaralı Safkan Büyük Sultan dışındaki TOZK'ın karşı gelemeyerek ikinci olurken bu koşuda kesinlikle ihmale gelmez, kendi atları olan 2 numaralı Safkan Kaya ile erişmiş, kuponlara yazılması gereken bir diğer safkandır. Sıralamam 1-4-2 şeklinde olmuştur. Geçelim sıradaki koşuya. Üçüncü koşu saat 2.30'da başlayacak. 4 yaşlı Araplar 2000 metre sentetik piste çıkacaklar. Burada 4 numaralı Safkan Kıncal ile 9 numaralı Safkan Kumran Han Ekürü koşacaklardır. 3 numaralı Safkan Efe Mete Bey favori safkanımızdır. Ekürülerden 4 numaralı Safkan Kıncal rakibi konumundadır. Daha sonra 8 numaralı Safkan Gri Bulut, 6 numaralı Safkan Yağız Han Bey, takip atımız olan 2 numaralı Safkan Yetim İbrahim ve de 1 numaralı Safkan Umudunu Kaybetme, kuponlarda olması gereken safkanlardır. Sıralamam 3-4-8-6-2-1 şeklinde oluşmuştur. Geçelim sıradaki koşuya. Dördüncü koşu saat 3'te başlayacak. 3 ve yukarı İngilizler 2100 metre çim piste çıkacaklar. 1 Mart 2025 tarihindeki kısa vade 7 Gültekin Alpay koşusundan sonra ara veren, 21 gün önce çıktığı yarışında Degmar arkasından altıncılık yapan, kondisyon eksiğini gideren, çalışmalarında 400 0 23 40 yapan, 800 0 48 40 yapan, yani bu koşuya hazır olduğunu gösteren 6 numaralı Safkan Iron Sky.
Gökhan Kocakaya ile benim burada banko tekimdir. Rakip isteyenlere 2 numaralı Safkan Cross Akın Sözen ile ve de 1 numaralı Safkan Acartay Ahmet Çelik ile önereceğim safkanlardır. 6 numaralı Safkan Iron Sky banko tekimdir. Geçelim sıradaki koşuya. 5. koşu saat 3.30'da başlayacak. 3 yaşlı Araplar 1500 metre sentetik piste çıkacaklar. Dış kulvardan ataklarına başlayıp son 200'de yarışa hakimiyet kuran 7 numaralı Safkan İnzibat, daha sonra iç kulvara yaslanarak kazanma başarısını gösterirken 1.44.52'lik derecesi ile burada bir kez daha şanslı olacağını gösterip kazanması normal sonuç olacağından burada favori safkanımızdır. 1 numaralı Safkan Serpençe, Mehmet Salih Çelik ile rakibidir. Daha sonra yarışın lideri olan Timbirbiken'in dışından gelip son 200'de yakalayıp geçecekmiş gibi olmasına rağmen rakibinin tekrar tazelemesiyle koşudan ikinci ayrılırken burada kesinlikle ihmale gelmeyecek 2 numaralı Safkan Taykutay diğer şans verdiğim safkandır. Yarışı startla birlikte önde götüren 9 numaralı Safkan Hemşin temposunu bozmadığı gibi 4 boy farkla zorlanmadan kazanırken buradaki koşusu için de güven verdi. 9 numaralı Safkan Hemşin, Müslüm Çelik ile kuponlarda olması gereken safkandır. Dış kulvardan yaptığı atakları ile son 150'de rakiplerine üstünlük sağlayıp 2,5 boy farkla kazanırken 1.44.08 derecesiyle aynı gün diğer kazanan İnzibad'ın 1.44.52 derecesinden daha iyi gözüken 8 numaralı Safkan Toskan Ercan Çankaya ile yazılması gereken bir diğer safkandır. 98 gün aradan sonraki yarışına son 300 geçildiğinde hakimiyet kuran Safkan, Cemhan'a karşı gelerek kazanırken 1.20.05 derecesi ile 4 numaralı Safkan Gökmete, Mehmet Kaya ile burada sürprizde önereceğim safkandır. Buradaki sıralamam 7-1-2-9-8-4 şeklinde olmuştur. Geçelim sıradaki koşuya. 6. koşu saat 4'te başlayacak. 2 yaşlı İngilizler 1600 çim piste çıkacaklar. Yarışın liderliğini ilk metrelerden itibaren alan Tay, temposunu bozmadığı gibi farkı 4,5 boya çıkartarak fazla zorlanmadan kazanırken 1.25.98 derecesiyle ve buradaki çalışması ile de göz dolduran 6 numaralı Safkan Vaping Seonege, Gökhan Kocakaya ile yine çok şanslıdır. Burada 2 numaralı Safkan, Linares'i Mehmet Kaya ile yazmadan geçemedim arkadaşlar. Orta kulvardan son 200'den itibaren güçlü ataklarıyla gelip ikinciliği Süper Tumo'dan kurtaran 1 numaralı Safkan Kilemenza Ahmet Çelik ile diğer şanslı safkanımdır. 3 numaralı Safkan Dicas Singer'i de Erhan Aktuğ ile yazıp burayı da 6-2-1-3 şeklinde 4 safkan ile geçeceğim arkadaşlar. Geçelim sıradaki koşuya. 7. koşu saat 4.30'da başlayacak. 2 yaşlı İngilizler 1400 metre çim piste çıkacaklar.
İç kulvardan yaptığı atakları ile lider olan Lakita'nın dışından gelip orta kulvarı açılarak son 50'de üstünlük kurup kazanan safkan bu yarışında yine bizim favori safkanımız olmuştur. Son grup bir yarışında istediğini bulamayan 2 numaralı safkan Piha burada Ercan Çankaya ile rakip konumundadır. İlk metrelerden itibaren yarışa tempo verecek olan 1 numaralı safkan Lakita, Halis Karataş ile bitirmek isteyecektir. 1 numaralı safkanı da ekleyelim arkadaşlar. İç kulvardan ataklarına başlayıp son yüzde orta kulvara açılarak devam ettirdiği etkili sprinti ile ikincilik bulan 3 numaralı safkan Akın Sözen ile bir sürprize imza atabilir. Burayı da 4-1-2-3 şeklinde geçelim arkadaşlar. Geçelim sıradaki koşuya. 8. koşu saat 5'te başlayacak. 4 ve yukarı Araplar 2000 metre sentetik piste çıkacaklar. 62,5 kilo ile aldığı yarışında liderliği son viraj dönüldüğünde alıp farkı bir anda 4 boya çıkartan safkan dışındaki toprak tutkusuna yarım boy farkla geçilerek ikinci olurken bu koşuya daha iddialı çıkacak olan 3 numaralı safkan Yaşar Serap Gökhan Kocakaya ile favori atımızdır. Son 100 metre içerisinde dış kulvardan yaptığı güçlü sprinti ile yakın ara koşuyu 4. tamamlayan 2 numaralı safkan Kılıç Asla Ercan Çankaya ile kesinlikle ihmal edilmemeli. Ben buraya 1 numaralı safkan Iwo Jima'yı Mehmet Salih Çelik ile ekleyerek burayı da 3-2-1 şeklinde 3 atla geçeceğim arkadaşlar. Geçelim sıradaki koşuya. 9. koşu saat 5.30'da başlayacak. 3 yaşlı Araplar 1600 metre çim piste çıkacaklar. İlk kez start aldığı yarışında 11. starttan çıkarak fazla iyi başlayamayıp gerilerde kalan ve son düzlüğü 9. dönen 2 numaralı safkan Cemhan, Gökmete'nin içinden yaptığı atakları ile ikinci olarak güçlü bir isim olduğunu belli ederken bu yarışını usta jokey Özcan Yıldırım ile yapacak. 2 numaralı safkan Cemhan, benim burada bankotek olarak bırakacağım safkandır. Rakip isteyenlere ekürülerden 1 numaralı safkan Abuzer Baba'yı Ercan Çankaya ile önereceğim safkandır. 2 numaralı safkan Cemhan bankotekimdir. Geçelim sıradaki koşuya. 10. koşu saat 6'da başlayacak. 4 ve yukarı Araplar 1500 metre sentetik piste çıkacaklar. 62 kilo ile yarışı önde götüren safkan, dışından farkı buruna kadar indirerek gelen olgun adama karşı gelerek kazanırken, formunu bulmasıyla burada da etkili koşmasını beklediğim 8 numaralı safkan Nazman Tolga Yıldız ile favori atımızdır. 6 numaralı safkan Özgür Furkan, Kürşat Yılmaz ile ciddi rakip konumundadır. 63 kilo ile aldığı yarışını önde lider götüren safkan dışından gelen Baba Zamana geçilerek bir boy gerisinde koşuyu ikinci tamamlarken bu koşusunda 52,5 kilo ile koşacak, iddialı olabileceğini gösteren 10 numaralı safkan Traktör, Müslüm Çelik ile diğer şanslı safkandır. 61 kilo ile start aldığı yarışını grubun gerisinde takipten safkanın dış kulvardan geç kalan atakları ancak 5. olmasına yeterken Bu sefer çıkacağı sentetik pistte Gökhan Kocakaya ile şanslı olmasını beklediğim 3 numaralı Safkan Aklımcan kuponlarda bulunması gereken safkandır. Burada bir sürpriz yapmasını beklediğim 5 numaralı Safkan Fırtınalar Diyarı Akın Sözen ile ekleyerek son koşumuzu da 8-6-13-5 şeklinde geçtim arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olalım, beğeni butonuna basarsanız bize destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyoruz. Herkese iyi geceler diliyorum. Herkese bol şanslar dilerim. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.